Merhaba arkadaşlar. Tamamen ücretsiz, karşılıklı gönül bağına, samimiyete ve inanca dayalı günlük analiz, kupon ve oran şikesinin yer aldığı videolarda paylaşım yaptığımız iki bin yirmi yeni iddaa taktikleri kanalıma hoş geldiniz. Ee, öncelikle kanalıma abone ol butonuna tıklayarak abone olmayı unutmayınız. Bugün sizler için çok güzel bir taktik videosu hazırladım. Bunun e, paylaşımını yapacağım. Beraber analizleri gerçekleştireceğiz. Önceki bitmiş olan maçlar üzerinde maç sonucu sıfır yakalama taktiğini bugün sizlere açıklıyorum arkadaşlar. Bunlar benim e, sihirli oranlarım. Daha öncesinde ilk yarı sıfır beş gol üstü, karşılıklı gol var ve maç sonucu üst taktiklerimi açıkladım. üç adet sihirli oranım vardı arkadaşlar. Bugünkü açıklayacağım oranda çok e, oran şikesi de çok önemli, çok e, basit ve sonuca gidebileceğimiz sistem kuponları yaparak da güzel e, paralar kazanabileceğimiz bir oran şikesi sizler için videomu başlatıyorum. Tanıtımımızı yaptıktan sonra e, maçlara geçelim arkadaşlar. İlk maçımız Roskilde Avarta maçı. Arkadaşlar hemen maçın içeriğine giriyoruz. Gördüğünüz üzere maç sonucu bölümüne bakıyoruz arkadaşlar. Dikkatimizi çeken burada ne arkadaşlar? Tabii ki maç sonucu sıfır bölümü. Ne oluyor arkadaşlar? Maç sonucu sıfır bölümü diğer oranlardan daha yüksek olması gerekiyor. İkinci önemli bakmamız gereken yer, genelde gelen sıfır olarak biten e, maçlarda bir iki, sıfır iki, bir sıfır, bir iki bölümüne bakıyoruz. Yani çifte şans bölümüne bakıyoruz. Eğer ki iki oran aynı şekilde verilmiş ise ve maç sonucu sıfır oranı diğer oranlardan daha yüksek ise bu maç sıfır bitme ihtimali yüksek bir maç arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere. Üçüncü önemli olan kısım ise arkadaşlar ilk yarı maç sonucu bölümüne bakıyoruz. İlk yarı maç sonucu bölümünde sıfırdan sıfır en yüksek dört olması gerekiyor arkadaşlar. dört oranı, oranına kadar olan bölümdeki maçların yüzde sekseni arkadaşlar, inanamayacaksınız fakat doğru, yüzde sekseni sıfır bitiyor. Genelde de bu tür maçlar sıfırdan sıfır bitiyor arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum.
Diğer bir maçımız Brentford Exeter maçı. Gördüğünüz gibi sıfır oranı iki doksan diğer oranlardan yüksek. Burada sadece beş bantlık bir oynama var arkadaşlar. Bu da oran şikemize uygun bir maç. Ee, baktığımızda bir otuz, bir yirmi, bir yirmi beş veya şöyle de olsa kabulümüzdür arkadaşlar. bir otuz beş, bir yirmi, bir otuz. Yani beş bantlık bir ara olması oran şikemizi değiştirmiyor. Bu maçlarda maç sonucu olarak sıfır bitmeye çok büyük aday maçlar arkadaşlar. Çok güzel bir oran şikesi. Hepinize bu oran şikesini denemenizi, sonuçlarını görmenizi tavsiye ediyorum. Ee, yalnız kuponlarınızı oluştururken e, iki maçlık kombinasyonlar yapın veya sistem kuponu oluşturun arkadaşlar. iki üç maçlık kombinasyon veya sistem kuponları oluşturun. Ee, özel bir taktik dedik arkadaşlar. Bu özel taktiğimizi açıklıyoruz, tekrar ediyoruz. Maç üzerinde gösteriyoruz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi Barrow maçında bir doksan, iki doksan, iki seksen oran açılmış arkadaşlar. Şikemiz, oran şikemiz neydi arkadaşlar? Maç sonucu sıfır bölümü diğer oranlardan daha yüksek olacak. Çifte şans bölümüne baktığımızda iki adet aynı oran yakalayacağız arkadaşlar veya maksimum beş bant fark olacak arkadaşlar. Burada da bir yirmi, bir yirmi gördük. Maç sıfır bitmeye aday bir maç. Sıfırdan sıfırda bitme ihtimali yüksek. Gördüğünüz gibi ilk yarı maç sonucu bölümüne de baktığımızda üç yetmiş beş oranı görüyoruz. Bu maça sistem kuponu veya ikili üçlü kombinasyon kuponlarımızda maç sonucu sıfır yüksek orandan oynuyoruz arkadaşlar. Bu bilgilendirmeler başka bir e, kanalda, başka bir e, yayında, platformda bunları bulamazsınız arkadaşlar. Ben sizler için e, araştırıyorum. Sizler için e, yayınlıyorum. Gizlemiyorum arkadaşlar. Çok samimi bir şekilde e, aramızdaki gönül bağına, samimiyete ve e, inançlı olmanıza, bana karşı inançlı olmanıza güveniyorum. Bu yüzden oran şikelerimin tamamını gizlemeden sizlerle paylaşıyorum. Sizden tek isteğimiz e, kanalımıza abone olmanız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmanız durumunda bu ve buna benzer birçok oran şikesini sizlerle paylaşacağım. Bir arkadaşımız e, birden sıfır, ikiden sıfır Oran şikesi geçmişe dair yayınlamış olduğum oran şikesine yorum yaptı. O arkadaşımıza verdiğim cevap yakın bir zamanda güncel haliyle birden sıfır, ikiden sıfır oran şikesini açıklayacağım. Doğrudur arkadaşlar. Yakın bir zamanda sizlere birden sıfır, ikiden sıfır çok güzel oran şikesini açıklayacağım. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olmak ve bildirimleri açık tutup e, yayınlamış olduğumuz videolarda e, an itibariyle bildirim almanız arkadaşlar. Bu maçta da gördüğünüz gibi oran şikesi geçerli. Çifte şans bölümünde iki adet bir yirmiyi gördük. Maç sonucu sıfır oynamış olsa idik maçımız gelecekti arkadaşlar. Son göstermek istediğim maç Chesterfield maçı. Bu maçta da iki doksan oranı görüyoruz arkadaşlar. Diğer iki orandan yüksek. Çifte şans bölümüne de baktığımızda bir otuz bir otuz oranını gördük. Böyle maçlara maç sonucu sıfır oynuyoruz arkadaşlar. Ee, tabi sıfırdan sıfır bölümünde de dört oranını görmemiz gerekiyor. Yani dört veya dörtten az olması gerekiyor e, maçın sıfır bitmesi için. E, sıfırdan sıfır veya maç sonucu sıfır oran şikemiz bu şekilde. Belirttiğim gibi e, yakın bir zamanda birden sıfır, ikiden sıfır inanamayacağınız derecede güzel bir oran şikemiz var. Sizinle bunu paylaşacağım. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi kanalımıza abone olarak vermenizi sizden rica ediyorum. E, hepinize bol şanslar diliyorum. İyi akşamlar arkadaşlar.